Merhaba sevgili izleyiciler, Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün iletişim eğitimi ve yapay zeka konusunu ele alacağız. Konuğum Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Senem Gençtürk Hızal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam, yapay zeka siz de çok iyi biliyorsunuz. Bir çok hızlı değişen, dönüşen bir teknoloji. Bugün de biraz bu değişen, dönüşen süreçlerin eğitime yansımasını konuşalım istedik ama birazcık iletişim eğitimini mercek altına yatıralım, bunu konuşalım. Gazetecilikten birçok alana, sanat alanına, tasarım alanına giden birçok süreç var. Bunların her birine ilişkin sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz. Şimdi isterseniz çok temelden başlayalım Sayın Hocam. Yapay zeka neden iletişim bilimlerinin merkezinde yer alıyor ve yapay zeka iletişim alanını nasıl dönüştürecek gibi duruyor? Birazcık geniş bir çerçeveden başlayalım. Buyurunuz.
Olur. Teşekkür ediyorum öncelikle Filiz Hocam, nazik davetiniz için. Biz iletişim eğitiminde yapay zekayı aslında son 3-4 yıldır konuşuyoruz, tartışıyoruz. Nasıl eğitim öğretim planlarımıza dahil ederiz diye değerlendirmelerde bulunuyoruz. İletişim dediğimiz olgu aslında çok boyutlu, çok katmanlı, çok anlamlı bir doğaya sahip.
Evet.
Ben birkaç senedir insanlarda hem iletişim eğitimi almak isteyenlerde hem sürecin içinde olan hem akademik tarafta iki boyutlu. Yani bir yandan böyle bir yapay zeka bir lütuf mu bir lanet mi gibi bir algıyla iş görmeye çalışıyoruz ki bu sene Slovenya'da düzenlenen Bledcom konferansının adı da buydu.
Evet.
Yapay zeka bir lanet mi lütuf mu başlığını taşıyordu halkla ilişkiler ile ilgili. Üzerinde uzun zamandır çalışıyoruz diyebiliriz. Ama tabii henüz tam anlamıyla kavradık mı? Zaten o kadar hızlı ilerliyor ki üretken yapay zeka olarak.
Evet.
Biz de bunu anlamaya çalışıyoruz. Hani iletişim bitti mi sorusuyla belki. Hayır, iletişim bilimleri, iletişim alanı bitmedi. Teknoloji her daim iletişim süreçlerinin bir parçası oldu. Yani ona aracılık etti, ona eşlik etti, işte televizyon, radyo, gazete araç olarak vardı. Ama bugünkü dönüşüm biraz daha farklı bir dönüşüm. Şu anlamda farklı çünkü bunlar araçtı.
Hı hı.
Yani içeriği doğrudan ve tek başına insanlar üretiyordu yapılar aracılığıyla. Medya bunun için vardı. Ama şimdi insan gibi davranarak, o algoritmaları kullanarak, yani ya da algoritmaları kullanarak insanı taklit ederek, doğal zekayı taklit ederek içerik üreten, bunu görsel, yazılı, sesli olarak üreten bir teknolojiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu bir rakip mi? Hayır değil. Bu bir tehdit mi? Nereden baktığımıza ve nasıl baktığımıza bağlı olarak cevaplandırabileceğimiz bir soru.
Doğru.
Bununla, yani yapay zekayla nasıl iş göreceğimize dair şu anda çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. O yüzden evet, iletişim eğitimi dönüşüyor, değişiyor ama içerikler ve biçimlerle sürece aslında adapte oluyor diyebiliriz. Çünkü şunu da unutmamak gerekiyor, İnsan her zaman merkezde olacak iletişim çalışmalarında, iletişimle ilgili alanlarda. O yüzden yapay zekanın hani deminki lanet mi, lütuf mu, fırsat mı, tehdit mi soruları insanın etik sorumluluğuna, vicdanına, işte kendi koyduğu temel ilke esaslara bağlı olarak dönüşüp değişecek yapay zeka ve iletişim alanının kurduğu ilişki diye değerlendiriyorum.
Hı hı. Aslında ben de eğitim fakültesinde bir öğretim üyesi olarak aynı noktadan bakıyoruz. Çünkü çalıştığımız ya da uğraş verdiğimiz alan itibariyle insanla birebir çalışıyoruz. Siz de öylesiniz, iletişim de öyle.
Hı hı. Evet, evet.
Merkezde insan olduğu için süreçlere biraz daha aslında hassasiyetle yaklaşıyoruz. Verdiğiniz noktalardan hareketle biraz daha bu iletişim alanının diğer alt boyutlarını isterseniz biraz daha açalım hocam.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Bu süreçlerde ilk aklıma gelen gazetecilik alanı oluyor.
hı hı, hı hı,
İletişim Fakültesi olarak da gazetecilik alanındaki bu süreçlerdeki dönüşümü siz de çok yakından takip ediyorsunuz.
hı hı, hı hı. Evet, evet.
Yapay zeka gazetecilik alanında nasıl bir dönüşüm imkanı sunuyor, fırsatı sunuyor ya da ne gibi tehditler sunuyor belki de bu süreç nasıl dönüşüyor hocam?
Hı hı, hı hı. Evet.
Buyurunuz.
Gazeteciliğin gene dijitalleşmeyle ilgili yolculuğu, serüveni yapay zekadan da çok önceye dayanıyor.
Önce de doğru.
Ama tabii az önce söylediğim içerik üretme meselesiyle, yani evet, yapay zeka bir haber metni yazabiliyor, bir fotoğrafı yeniden tasarlayabiliyor. Ama buradaki esas mesele artık gazeteciliğin gene etik sorumluluğunda.
Hmm.
Yani olay yerine gitmeden ya da masa başında oturarak var olmayan bir olayı da üretebilir.
Doğru.
Yani bu da eskiden aslında gelen bir alışkanlık olabilir.
Hı hı.
Ama yapay zeka doğrulanmamış bilginin de içinde bulunabileceği, çünkü yapay zeka önyargılara sahip, yapay zeka manipülatif olguları yeniden üretme yeteneğine, kapasitesine ve becerisine sahip.
Dolayısıyla bu tip örnekleri de görmeye başladıkça oradaki gazetecilik anlayışını, etik sorumlulukları sadece görevin doğruyu bulmak değil, doğruyu göstermek de olduğunu, yani artık algoritmik editörlük diye bir olguyla da karşı karşıyayız. Bu nedenle de gazetecinin, gazetecilerin, gazetecilik alanının hem mesleki örgütler hem bu işin pratiğini sürdürenler hem de akademiyasında bu işi görenlerin yapay zekayı dezenformasyon, manipülasyon, tırnak içindeki gerçeklik değerleriyle yeniden ele alması gerekiyor ki biz de bunun için gazetecilikle ilgili derslerimizde çalışmalara başladık. Çok çarpıcı örnekler var tabii.
Lütfen.
Mesela geçen sene Financial Times'ın açtığı bir dava var. Haber içeriklerini ya da bir konuyla ilgili içeriğin Financial Times'ın haberlerinden çekiyor. Sonradan çünkü telif hakları da devreye giriyor.
Tabii.
Çünkü gazeteciler, ajanslar, editörler, bütün bunlar ve davayı kazandı. Şu anda OpenAI eğer Financial Times'ın muhabirlerinin, gazetecilerinin yazdığı haberleri çekerse telif hakkı ödüyor ve referans gösteriyor bunun Financial Times'a ait olduğundan. Dolayısıyla doğrulanamayan, teyit edilemeyen referanslar noktasında da dikkatli olmak ve eleştirel bir okur yazarlık perspektifinde yapay zeka ile iş görmek gerekiyor.
Bu noktada sizin de vurguladığınız gibi eleştirel bir okuryazarlık çok kıymetli. Her gördüğümüzde doğrudan inanmamak, tekrar sorgulamak, başka kaynaklarla belki teyit etmek de son derece önemli. Son kullanıcılar için de değil mi? İzleyicilerimiz için de bu son derece hassas.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü oradaki içeriğin bir yapay zeka üretimi olduğunu mutlaka düşünmek lazım. Belki de yapay zeka bilgisi var mı yok mu diye de kontrol etmek lazım bu tarz içeriklerle ilgili. Sonrasında da yine belki bu konuyu biraz daha açarız. Şimdi diğer alana geçelim isterseniz. Böyle tüm alanlara ilişkin kısa kısa değerlendirmenizi merak ediyorum. Bu sefer halkla ilişkileri konuşalım isterseniz.
Hı hı, hı hı.
Halkla ilişkiler konusunda yapay zeka nasıl bir dönüşüm sunacak bizlere ya da sunabilir? Bu konuda ne dersiniz?
Şöyle ki gene insan, yani iletişim konusunda halkla ilişkilerde ilişki yönetiminin önemli, yani ilişkinin iletişim aracılığıyla yürütüldüğü, stratejik iletişimin artık kıymetli olduğu bir dönemdeyiz. Paydaşlarla ilişkiler kuruyor. Halkla ilişkilerde teknik beceriler dediğimiz beceriler kısmı var. İşte basın bülteni yazma, işte haberi toplama gibi beceriler.
Hı hı.
Biz en son Ebru Akçay hocamla, doçent doktor Ebru Akçay hocamla Türkiye'deki halkla ilişkiler profesyonellerinin yapay zeka ile ilişkisine dair bir araştırmanın başlangıcını yaptık. Bunun ilk kısmını da Yönetim Akademisi Derneği'nin bir kongresinde Budapeşte'de sunduk. İlk veriler bize profesyoneller tarafından dile getirilen bulguların özetini paylaşayım.
Lütfen.
Onu aslında teknik, onu diyorum aslında demek istemiyorum, bir zamir kullanmak da istemiyorum bu anlamda. Çünkü nesne konumunu sürekli vurgulamak gerektiğini her yerde altını çizmeye çalışıyorum. Yapay zekayı teknik bir asistan gibi değerlendiriyorlar.
Hı.
Yani gündelik iş akışlarını hızlandıran bir teknik asistan olarak değerlendiriyorlar. Evet, basın bülteni yazabilir ama hikayeleştirme kısmında tatsız kaldığını dile getiriyorlar.
Hı.
Hız kazandırıyor ama derinlik konusunda tartışmalara yol açıyor. Yani daha yüzeysel derinlikle ilgili endişeler var. Bunlar için de ama dediğim gibi bunu format olarak alıyorlar, kullanıyor ama daha derinleştirerek ilerliyorlar. Kendilerine de daha stratejik iletişim için alanın zamanın daha fazla kaldığını söylüyor profesyoneller.
Hı.
Biz de bu arada halkla ilişkiler eğitiminde tam da bu araştırma çıktılarımıza göre ya da literatürün bize söylediklerine göre eğitim alanımızı dönüştürmeye ve öğrencilerimizi bu anlamda desteklemeye çalışıyoruz. Kriz konusunda ayrıca bir vurgu var.
Hı.
Özellikle kriz iletişiminde, kriz yönetiminde yapay zekanın tabii daha önce bütün veriler elinde olduğu için dünyanın verileri, bir krizi önceden tahmin edebilme, olasılıkları oluşturabilme, senaryoları belirleyebilme gücünün, yeteneğinin ama krizi engelleyebilme değil tabii ki.
Değil tabii ki.
Buradaki ince ayrım bu belki de. Gücünün olduğunu ama tabii kriz ortaya çıktıktan sonra da gene farklı senaryolarla ama insanın merkezde olduğu. Çünkü gene son dönem araştırmaları bize halkla ilişkiler alanında özellikle şunu söylüyor. Duygu.
Duygu, doğru.
Evet, duygu yönetimi, duygu iletişimi, duygular, seziler aslında halkla ilişkilerde, kurumsal iletişimde çok önemli bir yer kaplıyor.
Evet.
Şimdi yapay zeka karşımızda ama henüz duygusu yok. Henüz diyorum çünkü hani geleceğe dair ne kadar insanın duygularını taşıyabilir? Biz işte bu karamsar senaryolarda çok fazla Hollywood endüstrisinin filmlerinden yola çıkmamamız gerektiğinin de altını çiziyorum. İnsan temelli, insan odaklı ilişki yönetimlerinde duygunun, sezilerin her daim yerini koruyacağına inanıyorum.
İnanıyorsunuz. Peki. Hocam biraz da televizyon ve sinemaya bakalım isterseniz.
Evet.
Bu alan da ciddi bir dönüşüm içerisinde. Üretken yapay zeka gerçekten çok güzel görseller, içerikler, videolar üretebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Televizyon ve sinema alanında ne gibi dönüşümler söz konusu? Bu konudaki eğitim süreçlerinizde neler var? Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Evet. Gene televizyon ve sinemada da içerik üretmek söz konusu olduğu zaman televizyon, sinema, işte diziler, filmler gibi özellikle tabii maliyetleri hangi konularda, mesela tasarımlarda, işte mekan kullanımlarında azaltmaya başladı ama senaryo dediğiniz şey ya da içerikler dediğiniz şey özgünlük ve yaratıcılık söz konusu. Şimdi üretkenlik başka bir şey, yaratıcılık başka bir şey.
Yaratıcılık.
Biz zaten bu konuştuğumuz iletişim alanındaki alanları yaratıcı endüstriler olarak değerlendiriyoruz. O yüzden özgünlük ve yaratıcılığının sınırları tartışmalı ve demin bahsettiğim derinlik meselesi.
Hı hı.
Bu nedenle henüz o özgünlük, evet senaristler ana fikri bulduktan sonra belki senaryolarını yüzeysel olarak açabilirler ama derinleştirme konusunda sıkıntılar var. Gene buna bir örnek. 2 sene önce Amerikan Yazarlar Birliği'nin başını çektiği senaristlerle birlikte Amerika'nın neredeyse en büyük protestolarından biri gerçekleştirildi Hollywood'da. Ve bu protestoya yazarların yanı sıra yapımcılar, oyuncular da dahil oldu. Çünkü neden? Yapım şirketleri ya da Hollywood endüstrisindeki büyük güç odakları sadece yapay zeka ile iş görebileceklerini, işte oyuncuya gerek kalmayacağını, senaristlere gerek kalmayacağını, hatta bazı noktalarda senaryoları sadece yapay zekanın yazabileceği çok büyük bir protestoya sahne oldu ki hani Amerikan tarihinde senaristlerin, yazarların protestoları ilginç bir yer kaplar.
Hı hı.
Bunun üzerine bir anlaşmaya varıldı ve senaryoların kaçta kaç oranında, neyden ne kadar faydalanacağına dair kurallar belirlendi.
Hı hı.
Platolar ona göre anlaşma yaptılar. Dolayısıyla herkes bir biçimde üreticiyle, yani yapay zeka, üretken yapay zekanın üreticileriyle, çünkü bunun aslında bir ekonomi politik boyutu var.
Evet.
Bir biçimde onlarla iş görmeyi ama dediğim gibi etik, telif haklar konusundaki sınırlarla, yani o güçlü duruşlarla bir araya gelmeye çalışıyoruz. Biz de burada iletişim eğitiminde aslında hani halkla ilişkileri konuştuk, radyo, televizyon, sinema, gazeteciliği konuştuk. İletişim tasarımında da benzer bir biçimde.
Evet. Ona da lütfen o zaman bakalım hocam.
Evet. Yani siz yapay zekaya hani bir afiş tasarla işte şu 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 keywordlerle diyebilirsiniz ama kültürel bağlamlar çok önemli. Hedef kitle, alıcı çok önemli.
Tabii.
O afişi kim görecek? Gene orada duygular çok önemli. Estetik değer çok önemli çünkü hala doğru bağlamı kurgulayamaya biliyor. O yüzden de hani tasarımın sadece hani üç görseli bir araya getirmek meselesi olmadığını, üç görsel metinle ilgili değil, aslında onun arkasında bir araştırma, bir strateji, bir hedef kitlenin içgörüsü gibi olguların olması gerektiğinin henüz farkında değil.
Hı hı.
Keywordlerle hareket ediyor. Ama biz ne yapıyoruz tabii? Belki başa dönüp başta söylemem gerekeni şimdi yeri geldiği için söyleyeyim.
Buyurun.
Biz iletişim eğitiminde düzenli olarak sürekli iyileştirmeye çok inanıyoruz. Hani bir zamandır çalışıyoruz dediğimiz süreçte aslında ilk sizlerle başlamıştık hocam.
Evet, başladık.
Evet, biz dijitalleşme, yapay zekayı anlayabilmek için önce kendimiz bir eğitim aldık.
Çok güzel bir başlangıçtı o.
Okumaya evet başladık.
Doğru.
Arkasından iç ve dış paydaşlarımız da zaten hani kalite, sürekli iyileştirmeye dayalı anlayışımızın bir parçası olarak onlarla görüşmeler yapıyoruz.
Hı.
Yani sektörden, akademiden, Öğrencilerimizden, mezunlarımızdan hani ne oluyor, ne bitiyor diye bir araya geliyoruz. Onlarla toplantılar yaptık. Bu yapay zeka meselesinde biz ne yapabilirizle ilgili. Arkasından İletişim Eğitimi Değerlendirme Akreditasyon Kurulu'yla hani onların zaten sürekli iyileştirme esasına dayalı güncelledikleri içerikleri de takip ettik ki program kazanımlarını, yani iletişim eğitimi alanındaki program kazanımlarının yeni haline 3.2 versiyona yapay zeka çıktıları öğrenme kazanımı olarak eklenmemiş durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla iletişim eğitiminin bir parçası. Biz de bu süreçte aslında 3 programımız içinde, bizim 3 programımız var. Ama tüm Türkiye'deki iletişim eğitiminde farklı programlar da bulunmakta. Biz programlarımıza yapay zeka ile doğrudan yapay zeka adını taşıyan dersler ekledik.
Hı hı.
Yapay zeka ve imge üretimi, yapay zeka ve tasarım uygulamaları, yapay zeka ve halkla ilişkiler gibi. Bir de bununla yetinmedik. Aslında bütün üniversite geneline bir tane sosyal bilimlerde yapay zeka uygulamaları dersi açtık ve bunu yapay zeka anlatıyor.
Evet.
Evet, yani dolayısıyla bu konudaki sorumluluğumuzu biraz daha genişlettik. Bunu şimdi hocalarımıza, öğretim elemanlarımıza da açmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalar. Ama tabii bütün bunları yapıyoruz ama bir de dedik ki bunu nasıl kullanacağımıza hep beraber öğrencilerimizin de. Çünkü ödevlerde, projelerde, araştırmalarda artık bunu engelleyemeyiz.
Tabii.
Engellemememiz de gerekir. O nedenle peki engellemeyeceğiz ama bunun işte adil, dürüst, şeffaf, etik sorumlulukla kullanılması için bir yaz boyu çalışma yaptık ve yapay zeka kullanımına ilişkin bir ilke esas, etik ilke esasları belirledik uygulamalar açısından. Bunları da öğrencilerimizle paylaştık. Öğrencilerimiz de katkı verdi bir sürece. Çünkü onların gözünden bu yapay zekayı görüyor olmak, bizim durduğumuz noktayla onların durduğu noktayı birleştiriyor olmak çok kıymetliydi. Dediğim gibi bizim çok temeldeki derdimiz yapay zekanın nesne, kullanıcılarının özne konumunu güçlendirmekti. Öğrencilerimiz başta olmak üzere. Bu nedenle de <clears throat> çok keyifli bir çalışmayı sürdürdük diye buradan tekrar tüm katılımcı hocalarımıza, paydaşlarımıza da teşekkür etmek isterim.
Çok güzel. Elinize sağlık. Özellikle yapay zekanın doğru kullanımı, sorumlu kullanımı, etik kullanımı için bu tüm süreçler aslında son derece kıymetli. Doğrudan entegrasyonunu sağlamak yerine ilk önce süreci yakından takip etmek, değil mi hocam? Sizin de söylediğiniz gibi akademide neler oluyor, literatürde neler oluyor, diğer ülkelerde ya da kurumlarda ne gibi çalışmalar yapılıyor, bunları takip etmek ve sonrasında da mevcut uygulamalarınızın dönüşmesine de doğru bir kaldıraç olacak aslında tüm aldığınız bu önlemler, bu yenilikler diyelim.
Evet.
Konuşmalarınızın arasında bazı anahtar kelimeleri de söylüyorsunuz. Ben onları tekrar biraz daha gün yüzüne çıkarmak istiyorum. Özellikle etikten çok bahsediyoruz. Özgünlükten, yaratıcılıktan çok bahsediyoruz ve bir de tabii ki dezenformasyon var. Şimdi iletişim eğitimi bağlamında düşüneceğiz ama tabii ki bu tüm izleyicilerimizin de elbette ilgisini çekecektir. İletişim eğitimi alanında ya da iletişim alanında yeni çıkmazlar, yeni krizler bunlar mı olacak hocam?
Hı hı.
Bu konuda ne söylersiniz?
Evet, <clears throat> pardon, tam da bunlar olacak. Yani özellikle dezenformasyon meselesi Avrupa Birliği'nin çalışmalarında da 2020, yani 2030'lara kadar ilk 10 hani tehlike, tehdit olarak düşünülen, değerlendirilen konulardan bir tanesi. Dezenformasyon ne? Belki biraz onu açmak gerekir.
Evet, lütfen.
Çünkü karıştırılabiliyor.
Evet.
Yanlış bilgi, evet yanlış bilgi ama hangi amacına bağlı olan yanlış bilgi. Yani kötü niyetle yanlış olarak servis edilen enformasyona biz dezenformasyon diyoruz. Buradaki niyet meselesi de o yüzden de çok tehditkar bir hale geliyor. Nasıl tehdit yer alıyor? Kurumları tehdit edebiliyor, finansal durumları tehdit edebiliyor, ülkelerin demokrasisini tehdit edebiliyor. Öyle bir dezenformatif bilgi dolaşıma giriyor ki sağlığı tehdit eder hale geliyor. Yani biz özellikle pandemi döneminde tabii sağlıkla ilgili dezenformasyonla çok karşılaşmaya da başladık. Yanlış bilgi, dezenformasyon bunlar zaman zaman birbirine de karışabiliyor ama iletişim açısından çok kritik bir nokta biz.
Karışıyor.
Çünkü iletişimde mesajı, anlamları, anlam üreten süreçleri yönetmeye çalışırken farklı anlamların ve kötü niyetli anlamların devreye girmesi bütün anlam ekosistemini yıpratan bir sürece dönüştürüyor ve bununla baş etmek. Çünkü siz herkesin dezenformasyon sunduğu bir yerde doğruları söylemek çok daha zor hale geliyor.
Doğru.
O yüzden de dediğim gibi yani demokratik sistemlerden ekonomik yapılara kadar dezenformasyon meselesi iletişim yönetimi açısından çok kritik bir noktada. Biz geçen sene tam da bu bilinçle, bu sorumlulukla Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ile birlikte onların desteklediği bir proje yürüttük. Burada da aslında paylaşmıştık daha önce.
Evet. Evet. Evet.
Dezenformasyona odaklanan dijital medya okuryazarlığı projesi. Ve biz bu projeyi Türkiye'deki tüm üniversite öğrencilerine ücretsiz olarak açtık. Onlar ders saatlerini tamamladılar <clears throat> ve E-Devlet onaylı sertifikalarını aldılar. Çok mutluyuz. 500'ün üzerinde öğrenci ve 39 farklı üniversiteden Öğrenciye en azından dezenformasyon konusunda bir parça destek olabildiysek ne mutlu bize diyoruz.
Çok kıymetli. Evet. Hocam bu söylediğiniz girişimleri tekrar buradan da duyurmuş olduk. Çok kıymetli her biri. Özellikle bu söylediğimiz kriz alanlarına yönelik de çıkış yolu aslında belki de.
Hı hı.
Biraz daha bilinçlenmek, biraz daha sorgulamak, eleştirel bakmak gerekiyor tüm içeriklere ilişkin. Süremiz de azaldı ama ben geleceğe dair de çok kısa bir yanıt bekliyorum. Özellikle geleceğin iletişimcileri nasıl olmalı sorusunu sizlere hemen yöneltmek istiyorum. Ne gibi becerilere sahip olmalı? Ne dersiniz geleceğin iletişimcileri olarak?
Geleceğin iletişimcileri olacak ve güçlü olacaklar.
Evet. Evet.
Önce onunla başlayalım. Çünkü bu istihdam meselesindeki tedirginlikleri de gidermek gerektiğini değerlendiriyorum. Yine Avrupa Ekonomik Forumu'nun bir raporu var. Future Jobs, gelecek işlerle ilgili 2024 yılında bazı mesleklerin yok olacağını söylüyor. 40 bine yakın da yeni iş kolu çıkacağını söylüyor. Ama o 40 bin iş kolunun henüz ne olduğu çok da bilinmiyor. <clears throat> Buna bağlı olarak aslında işi yaratma meselesi ya da işi yeniden tanımlama meselesi, yapay zeka rolleri dönüştürüyor olabilir. Rolleri dönüştürüyor, işi ortadan kaldırmayacak. Sorumlulukları farklılaştıracak. Bu anlamda onlar geleceğin iletişimcisi olmaya aday, hazır olduklarında biz onları burada bekliyor olacağız. Özgüvenleri yüksek, teknolojiyle barışık ama entelektüel kapasitelerini geliştirmek yönünde kararlılıkla devam eden, insan ilişkilerini, dünya ile kurdukları gözleme dayalı ilişkilerini hani hiçbir zaman ihmal etmeyen ve tabii ki eleştirel düşünmeye, farklı bakış açılarını geliştirmeye, ön yargılardan, yani şu anda yapay zekanın yaptığı o ön yargılardan uzak olmaya ki eleştirel düşünmek aslında zaten bunu beraberinde getirecek.
Evet.
Hazır bireyler olduklarında onları gururla iletişimciler olarak selamlayacağız.
Çok güzel. O zaman ilgi duyan adayları da bekliyoruz İletişim Fakültesindeki hocalarımızla buluşmaya diyelim.
Her zaman, her zaman.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle yapay zeka çağında iletişim eğitiminin nasıl dönüştüğünü sizle bu zaman diliminde kısaca da olsa değerlendirmeye çalıştık. Eminim bir bu kadar daha konuşurduk ama <laughs> bize verilen zaman diliminde de bu kadarla yetinmiş olalım diyelim.
Kesinlikle.
İletişim eğitimi alanındaki tüm süreçleri gözden geçirdik. Yapay zekanın nasıl bir etki yarattığını, riskleri, fırsatları da sizinle beraber değerlendirdik. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün iletişim eğitiminde yapay zeka konusunu ele aldık. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.